Toprak Turizm Kabe-i Muazzama'dan hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum değerli kardeşlerim. 29 Eylül'de Medine-i Münevvere'ye gelen Toprak Turizm Umre kafilemiz Mekke-i Mükerreme'ye, Kabe-i Muazzama'ya ulaşmış durumdayız. Dolayısıyla şu anda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Umre tavafını yapmak üzere hazırlıklarımız devam ediyor. İnşallah umremizi güzel bir şekilde Rabbimize dualarımızı arz ederek tamamlayacağız. Tavaf yaptıktan sonra inşallah say yapmaya geçeceğiz. Kardeşlerim, evet, ilk defa gelen umrecilerimiz büyük bir heyecan içerisindeler. Onların heyecanını çok iyi anlıyoruz tabii ki. Kardeşlerimiz heyecanla bu anı beklediler. Dolayısıyla şimdi tavafa girerken dualarımızı Rabbimize arz edeceğiz. Rabbimiz inşallah sağlık, sıhhat, afiyetle tavafımızı tamamlamayı nasip eylesin. Bu defa
Biraz yürüyelim, yürüyelim.
Bu defa kafilemizde epeyce genç var. Gençlerimiz elhamdülillah çok azimli ve gayretliler.
Hocam burada niyet yapmak. Allahümme
Allahümme
inni uridu tavafel umreti lillahi teala seb'ate eşvat.
Seb'ate eşvat.
Ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Umrenin tavafını
Umrenin tavafını
yedi şart olarak
yedi şart olarak
yapmak Bizlere kolay eyle.
yapmak istiyorum. Bizlere kolay eyle.
Tavafımızı kabul eyle.
Tavafımızı Kabul eyle.
Evet, tavaf niyetimizi Yaptık ve inşallah şimdi tavafa başlıyoruz kardeşlerim. Allahü Teala yapacağımız duaları hepimiz hakkında hayırlı eylesin. Bizlerden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını da burada tavaf esnasında inşallah Rabbimize arz edeceğiz kardeşlerim. Mesaj göndererek veyahut da bizleri arayarak bizlerden dua edin, dua isteyen kardeşlerimizi dualarını Rabbimize arz edeceğiz kardeşlerim. Allahü Teala cümlemize kolaylık versin. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.